Aylin'cim, sen neler yapıyorsun? Yani mesela bu aralar ilgilendiğin bir şeyler var mı?
Bir şey soracağım. Sen beni niye tanımaya çalışıyorsun? Yani özel olarak bana iyi davranmana falan gerek yok. Nasıl olsa kalıcı değilsin zaten bu evde.
Aylin'cim bak ben...
İlişkinizin yalan olduğunu biliyorum. Merak etme. O yüzden böyle söylüyorum zaten.
Ha, gerçekten mi? Ay şu an o kadar rahatladım ki. Ya günlerdir o kadar mutsuzum ki yalan söylediğim için. E tamam işte. Madem sen de gerçekleri biliyorsun, e o zaman artık daha samimi, daha gerçek bir ilişki kurabiliriz.
Niye ki?
Nasıl?
Yani şöyle, anlamı olmayan gereksiz samimiyetlere ihtiyacımız var mı sence?
Ben bak yani... E...
Benim dışarıda kısa bir işim var. Onu halledip geleceğim. Oyalanmadan. Merak etmeyin.
Ama nereye? Hakan! Ay Allah'ım ya. Öf, hep aynı şey yapıyorsun Hakan.
Gerçek olmayan ilişkilere dair her şeyi çok fazla takmıyor musun? Cık. Takma bu kadar.
Biliyor musun ben aslında rehber öğretmenim. Yani başıma bir sürü iş geldi. O yüzden yemek işiyle uğraşmaya başladım. İki kardeşim daha var. Yusuf ve Ferit. Üç kardeşiz biz. Annem de dışarıdan sipariş alıyor. Öyle terzilik yapıyor. Ne oldu, neye güldün? Annemin yaptığı işe mi?
Ne alakası var ya? Ya ben senin hakkında hiçbir şey bilmek istemiyorum dedikçe sen anlatıyorsun. E benim de sinirlerim bozuldu. Ben senin hakkında hiçbir şey duymak istemiyorum.
Aylin, biraz sakin olsan, abartmadın mı?
Sen yemek yapacaktın, mutfağa mı gitsen artık ha?
Firuze, biz seninle mutfağa gidelim mi? Madem bugün yemekleri sen yapacaksın, ben de sana mutfağın düzenini göstereyim. Hı?
Tamam.
Hadi.
A T V kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.